Hatırlarsanız bu sistemi sizlerle birlikte toplayıp Windows X P kurup kullanmıştık.
Kardeşim Serkan, ver müziği.
Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. That was way back when I had braids back then. Five on the hip, in case the ops pull up. My homie Tabby always had the hook up. You dig?
Ben o videodan sonra bu sistem üzerinde çokça değişiklikler yaptım ve bu değişiklikleri sizlere de göstereceğim. Sizlerden ricam lütfen videoya geçmeden önce kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirimler açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soracağınız herhangi bir soru olursa da hem yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmında bırakmış olduğum hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut. Bana oradan ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Arkadaşlar ben şimdi sizlere kısacası bunun üzerinde ne tür değişiklikler yaptım onlardan bahsedeyim. İşlemcisini değiştim. Intel Pentium E altı bin beş yüz işlemci taktım. iki çekirdekli iki nokta yirmi gigahertz desteği var ve bu işlemci bunun için yeterli zaten. Ayrıca beş yüz on iki megabaytlık ekran kartına düşürdüm. bir gigabaytlık ekran kartı vardı elimde. Onu taktım. O ekran kartım bozuk olduğu için tekrardan beş yüz on iki megabaytlık bir ekran kartı attım. üç yüz gigabaytlık bir hard disk vardı. Elimde boşta kullanmadığım yüz gigabaytlık ekstra bir hard diskim daha vardı. Onu da bu sisteme attım. dört gigabaytlık da RAM attım. Yalnız şöyle bir sıkıntım var. dört tane RAM atmama rağmen sistem sadece üç buçuk gigabayt, bilemediniz üç gigabayt RAM gösteriyor. Yani herhangi bir slotunda bir sıkıntı mı var, bir şey mi var anlamadım, o hatayla uğraşıyorum. Ama şöyle bir saçmalık var. bir gigabaytı çıkartıp beş yüz on iki megabaytlık bir RAM taktığım zaman da üç buçuk gigabayt yazıyor. Yani dört gigabaytlık RAM'i yazmıyor. Çok tuhaf bir saçmalık var, onu anlamadım. Oyunlara geçmeden önce hangi işletim sistemini kurdum ve ne tür değişiklikler yaptım Windows içerisinde sizlere onu göstereyim. Evet. Gelin şimdi sizlere ben bu sistemde ne tür değişiklikler yaptım ondan bahsedeyim. Bakın hatırlarsanız bu sistemi ben Windows X P olarak kurmuştum. Bu Windows X P kurup kullanmış olduğumuz videodan kalma bir sürümdü. Onu da sağda ya da sol tarafta kartlara bir yere koyarım. Oradan ulaşabilirsiniz. Ya da açıklama kısmına da bırakırım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bakın Windows sekiz nokta bir sürümüne yükselttim Windows X P'den sonra. Hatta şöyle söyleyeyim. Bundan önce Windows yedi sürümü vardı. Windows yediden Windows sekize yükselttim. Şimdi gelin bir özelliklerine bakalım sistemimizin. İşlemcimiz Intel Pentium'un E altı bin üç yüz işlemcisi varmış. Ben videonun başında E altı bin beş yüz demiştim. Kusura bakmayın, karıştırmışım. E altı bin beş yüz diye hatırlıyordum. Hız frekansımız iki nokta seksen gigahertz. iki yirmi diye biliyordum. O da iki seksenmiş. E, yüklü bellek RAM üç buçuk gigabayt. Evet, anlatmak istediğim mesele burada. Ben buna dört gigabayt RAM atmıştım. Lakin dört gigabayt RAM atmama rağmen sistem bunu üç gigabayt RAM olarak görüyordu. Şöyle dedim, acaba RAM kısıtlaması mı var? Bir şey mi var? Baktım hiçbir şekilde bir sıkıntısı yok. Dedim şöyle bir şey deneyeyim. E, bir gigabayt çıkartıp elimde beş yüz on iki megabaytlık bir RAM'im vardı. O RAM'imi buna attım. üç buçuk gigabaytı gördü. Yalnız bir gigabayt RAM'i nedense görmüyor. Böyle yarım buçuk RAM olarak kullanıyorum. üç buçuk RAM. Bu da benim için yeterli. altmış dört bit işletim sistemim var. Bu şekilde dostlarım, görmüş olduğunuz üzere. Şöyle indirmiş olduğum oyunları göstereyim sizlere. Left dört Dead bir, Left dört Dead iki, Need for Speed Most Wanted, G T A Vice City, San Andreas, Far Cry bir, P C Creator. Bunu zaten şu anda da oynayabilirsiniz. Eski bir oyun değil, yeni bir oyun. Ben bunu sonradan indirdim.
Pes iki bin on üç, başka da bir oyunumuz yok zaten. Bu arada oyunlara geçmeden önce şunu da söyleyeyim sizlere. Sisteme yüz yirmi gigabaytlık S S D veya altmış dört gigabaytlık bir S S D atacağım. Ona Windows on kurup bu sistemi biraz daha güçlendirmeye çalışacağım. Şimdi isterseniz gelin ilk oynayacağımız oyunla başlayalım. Evet, şimdi oyunumuz başladı. Left dört Dead bir ile başladık dostlarım. Bu oyunu hatırlarsınız birçoğunuz. Ee, böyle oynayalım. Evet, burada bir zombi var. Artık ezberledim buraları. Gelin lan buraya.
Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. That was way back when I had braids back then. Five on the hip, in case the ops.
Left dört Dead bir e, eski oyunların babası diyebiliriz. Allah. Bu, vurma, dur. Dur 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 dur.
Bağırma lan milletin içinde.
Görmedim. Görmedim görmedim görmedim. Görmedim. Ay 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 ay.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Aa, bunlar bizi iyi iyi saldırdılar. Yani bir de zorunu düşünemiyorum. Dediğim gibi. Oo, siz burada ne yapıyorsunuz? Buralar kapalı. Burada kapalı. Buradan dışarı gideceğiz.
Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. That was way back.
Devam ediyoruz. Tuttu beni. Bırak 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 beni.
Oğlum sakin ol lan.
Bıraktı bıraktı, tamam. Yardım edin siz de ya. Burada ne durmuş? Oo, zombiler sülalesi.
Girl, I'm tryna make you my chick. Hey, yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. That was way back when I had braids back then.
Oh, don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some ways I kept my, kept my soul. Don't think he ever really knew me. I run quite
Gelin buraya, bitirdik. Evet.
in some ways
Gel. Gel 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 gel. Evet, sıradaki oyunumuz Need for Speed Most Wanted oyunu. Bu oyunu hala oynayanlar var biliyorum. Hatta bu şu anki çekmiş olduğum birçok oyunu oynayan kardeşlerimiz var. Çünkü yeni nesil sisteme geçmeyince eski nesil sistemde olanlar hala mevcut biliyorum arkadaşlar. Rabbim size de en iyi sistemleri nasip etsin. Ben bu oyuna hiç başlamamış mıyım? Onu da hatırlamıyorum. Evet, şu an bir yarışa girdik. E, oyunu da çok ilerletmemiştim ama buna bir save dosyası atarım artık bir şekilde. E, ilerletirim. Oyunları çok fazla uzun tutmayacağım. Ee, siz de bir görün diye böyle e, uzatıyorum. Haritanın diğer yarısı nerede?
Baba, akü yok.
Harita ve nitro şurası ve şurası niye yok? Orayı ve hatta listemiz bile yok. Neyse, sıkıntı yok. Haritayı zaten biliyoruz. Oraya bakmasak bile şu yolu takip ederek de birinciliği garantileyebiliriz ama şunu söyleyeyim sizlere. Yolu zaten ezbere biliyoruz.
Truly different. In some ways I kept my, kept my soul.
Sür kaptan gidelim diyarlardan diyara.
Sür kaptan gidelim diyardan diyarlara.
De bu iki tur muydu? İki tur olması lazım ya da üç müydü? Aynen, bir turumuz daha varmış.
You want me to freeze up? I knew now I found the flow. I, I'ma need you to keep up, not slowing down anymore.
What you want, don't ever call me a sidekick. You know what I want, girl, I'm tryna make you my chick. Hey yo, excuse me, please don't confuse me. Liquid in my cup, I keep it juicy, juicy.
I used to be like that way back then. That was way back when I had braids back then. Five on the hip, in case the ops pull up.
Evet, birinci olduk. Evet, hadi gelin sıradaki oyunumuza geçelim. Evet, şimdiki oyunumuz G T A San Andreas oyunu. Bu G T A San Andreas oyununu hepimiz hatırlarız. Çünkü çocukluğumuzun geçtiği bir oyun. Ya ne bileyim, insan özlüyor. Şimdi hani yeni nesil oyunlar çıkıyor ama eski nesil hala hiç yıpranmamış gibi oynayabiliyoruz. Çok zevkli bir şey. Yani ben dönüp dönüp oynuyorum sıkıldıkça. Oyunu bu arada sıfırdan aldık. Çünkü dediğim gibi ilerlememiştim. Evet, şuradan bir bisiklete binelim. C J. Evet, W'ye hızlı hızlı basıyorduk. Doğru, unuttum. Bir kod vardı. Hesoyam koduydu değil mi acaba? Öyle bir şey miydi? Hesoyam. Aynen. Para hilesi. G T A San Andreas'ta vazgeçilmez. Ama şimdi neydi? Nuttertos yok. Nuttertos G T A Vice City'ydi değil mi? Bunda ne vardı? Rocketman. Ha? Jetpack. Rocketman. C J. Unutulmayan bir oyun. Git ilerle ilerle ilerle. Heh. Şimdi buradan bir araba gömelim. Bin şu arabaya. Bin bin bin. İn arabadan. İn arabadan. Bir C J'in mekana gidelim mi arkadaşlar? C J'in mekana gidelim.
No, don't think he ever really knew me. I have run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some way I kept my soul. I ain't got time if you want me to freeze up. I knew now I found the
C J'in mekana geldik. C J'in mekanı. Hiç unutulmaz bir mekan. Evet C J gel. Evine gel. Ve C J evine giriyor. Big Smoke. Big Smoke'un görevi, biz burada bunu bitirelim. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Evet, şimdiki oyunumuz Far Cry bir oyunu. Sizlere e, G T A Vice City'yi de gösterecektim ama şu anda nedense hata verdi, anlamıyorum arkadaşlar. Normalde açardı, şimdi hiç açmıyor, hata verip verip duruyor. Evet, şimdi Far Cry bir oyunumuz açıldı. Şöyle söyleyeyim, bildiğiniz üzere Far Cry e, dört, beş hatta altı da çıkmış olabilir, tam hatırlamıyorum. Far Cry e, bayağı bir gelişti. Bu Far Cry'in bildiğiniz üzere biri. Bunu da çok oynardık. Çok oynamış olduğumuz oyunlardan bir tanesi.
Ee, zevkli, zevkli. Bu da zevkli bir oyun.
Güzel, sardı. Sarıyor, güzel.
Hala oynuyorum. Aman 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 aman, bomba attı, bomba attı bana. Kim? Şunları bir... Ya sen ne yapıyorsun? Bu nasıl bir şey? Ato kafa atıyor. Ato.
Lan oğlum ya Rabbi ya Resulallah ya.
Different. In some ways I kept my, kept my soul. Don't think you ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some ways I kept my, kept my soul.
E, arşiv bozuk veya dosya bozuk hatasıyla hata verebiliyor derken öldüm. Ya korktum ya. Lütfen ya, korktum ya. Şimdi bir daha oraya girip tekrar oynamayalım. Far Cry biri de görmüş olduğunuz üzere bu şekildeydi. Gelin şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim. Evet, şimdiki oyunumuz P E S iki bin on üç. Şu an hala günümüzde oynayanlar var. Hatta P E S iki bin on üçe yama çıktı. PlayStation üç için olsun, bilgisayar sürümü için olsun. E, çoğu yamalar e, şu an çıkmaya başladı. E, onları da yaparak oynayabilirsiniz. Ben sadece size şu an göstermek için e, girdim oyuna. Normalde elimde bir tane kol var. Gördüğünüz üzere şu kolla oynardım. Ama şöyle e, U S B'nin şu an görmüş olduğunuz demiri eğilmiş. Onu da açtığım zaman tekrardan bunu kullanıma e, sunacağız inşallah.
Oh, don't think you ever really knew me.
Şu ana kadarki oynamış olduğumuz bütün oyunlarda sistem çok rahat bir şekilde oynatıyor. S S D olmamasına rağmen e, hani eski oyunlar olduğu için bir de grafiklerinde de çok fazla oynama yapmadım. Sistemin kendisi e, bunu otomatik olarak ayarladı. Konsola göre, hani konsolda oynadığımız için çok da alışkan değilim. Klavyeyle bir gol atabilirsek çok çok iyi. X'te pas veriyordu herhalde. E, çalım atıyoruz bu şekilde. X pas aynen. D şut mu? Aynen, D orta. Ha tamam tamam, bu şey mantığı okey. Kol mantığı tamam okey. X A S D. X A S D yok da ne var? X üçgen kare mantığı tamam. Şu şekil. Ama hangi tuşla koşuyoruz? Shift tuşuyla mı? Bunda bir dur, gitme gitme. Gitme, gol atma, dur bir dur. Mantığı çözmeye çalışıyorum. Ama attı, gol attı.
Siz ikiniz de ya dur be paraya tapıyorsunuz.
Şimdi bak, tek adamla çıkıp tek gol atacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? İzleyin. Messi çalım attı. Verdi pasını. Messi. Messi yapma. Pas at tekrar. Hayır. Koş. Koş. Tutamadık ya. Neyse nasip. Hadi koş. Koş. Ver pasını. Çok güzel. Messi çıktın. Messi şuradan. Messi. Evet top. Vurdun. Ay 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 ay. Edin. Ay olmadı. Ben de adamlara bakıyordum. Koş. Al pas attım.
Vurdun. Evet ve gol.
Bağırma lan milletin içinde!
Gol, gol, gol. Klavyeyle, klavyeyle bile golümüzü attık. Evet, bu videoyu burada bitirelim. Bu oyun işini burada bitirelim. Görmüş olduğunuz üzere bir golle bunu kapatıyoruz. Zararını çıkardık bu arada lütfen. Gol attık lütfen. Yanılmıyoruz ve oyunumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir golle kapatıyoruz dostlarım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz üzere bu şekilde oyunlarımızı oynadık. Sizlere gösterdim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım oynadığınız eski oyunlar sizde bir nebze de olsa hatıra bırakmıştır. Benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirim açarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca soracağınız herhangi bir soru olursa da hem yorumlar kısmına belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmına bırakmış olduğum hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut. Bana oradan ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.